Ya niye bu kadar uzağa park ettin ki arabayı Çoban Spor ya?
Yer mi vardı oğlum?
Ya of yürü yürü bu ne be?
Söylenme be söylenme. Göbeği eritirsin biraz yürü.
Yok bende göbek möbek ya sen kendine bak.
Bende de yok oğlum. Kesimim kalın benim.
Ya kalın kalın.
Yürü.
Ya benim önceki telefon bozulmasaydı hayatta almazdım.
Ayak yapma abicim. Aklındaydı ne zamandır bilmiyoruz sanki.
Güle güle kullan kardeşim, iyi günlerde.
Eyvallah.
Bu da değil.
Gelmedi bizimki daha ya.
Ya gelir hemen. Bundan sonraki bizim abicim.
Ay ay! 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 Yardım edin!
Abi! Abi, abi, abi kadın sıkıştı ya. Abi.
Yardım edin!
Abi, abi. Bekle abi, bekle ya.
İmdat!
Of ya. Of.
Usta kadın dur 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 dur.
Dur dur. Dur. Allah'ım ne oluyor ya?
Gelin gelin, iyi misiniz?
Aman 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 aman.
Çek çek.
Çekiyorum çekiyorum.
Lan siz nereden çıktınız? Dur. Allah.
Siz nereden çıktınız lan? Siz çekin.
Dershanede ilk ders vardı ya.
Ne olur kalkın. Kalkın.
Hayatımı kurtardınız.
Tamam.
Allah sizden razı olsun.
Tamam tamam. Tamam hanımefendi tamam. Artık kalksanız üstümden diyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Tamam hanımefendi tamam. Tamam anladım.
Ne oldu, var mı bir şey? Geçmiş olsun, iyisiniz değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Baba gel gel. Kalk.
Kalk baba kalk.
Ya usta, usta nasılsın?
İyiyim, gülme. Gülme.
Yok ya, ne, ne gülmesi?
Lan gülüyorsun işte.
İyi ki ek ders varmış abicim ya, göremeyecektik.
Ay, ay.
Ya çek şunu gözümün önünden be.
Hüsnü amca ya.
Oğlum hadi gidin lan. Ya kaybol, kaybol.
Hüsnü başkanım benim be. Süper kahramanım. Nereden çıkacağım belli değil.
Lan vallahi sokak ortasında alırım ayağımın altına ha.
Ay. Ay. Usta bizim araba araba ne taraftaydı? <laughs> Tamam tamam tamam. Oy, oy.
Abi çektin değil mi ya?
Çekmez miyim be, cam gibi.
Hemen bana gönderiyorsun abicim hemen. Hüsnü başkana bak be.
Bak bak şuna bak.
Bak bak bir geri gel.
İnternete mi koymuşlar ya?
Evet abi. Dün gece yüklemişler.
Vay eşek sıpaları vay.
Ya deli gibi izleniyor dünden beri.
Onu izlemek demiyorlar canım benim.
E ne diyorlar?
Tıklanmak diyorlar.
Ne tıklanmak mı?
Evet, tıklanmak.
Ah Hüsnü abim ah.
Ne oluyor be?
Gel gel sana tıklıyorlar.
Ne diyorsun lan sen? Ne tıkı oğlum?
Gel abi gel izle şunu bak. Gel gel.
Allah kahretsin. Bunu burada ne işi var?
İnternete koymuşlar abi.
Nasıl internet ya?
Yani sadece biz değil. Dün geceden beri elli altı bin tık almışsın abi.
Tık mı?
Tık usta tık. Acı ama gerçek. Tıklanıyorsun.
Lan ne biçim konuşuyorsun be? Ne biçim konuşuyorsunuz?
Abi yani video izleniyor manasında. Değil mi?
Ya ben ne yaptım ya? Ben kime ne yaptım ben ya?
Ya ne var bunda bu kadar üzülecek abi?
Hoşuna gittiyse seni tıklasınlar. Ha?
Ayıp oluyor ama.
Ha?
Ha? Ayıp değil mi?
Bayağı tıklanmış bak bayağı.
Aa, çok
Hüsnü. Ne oluyor burada?
Ee, yok bir şey amirim. Arkadaşların her zamanki zevzeklikleri.
Emin misin? Kulağıma tıkır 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 bir şeyler geldi mi?
Pardon, pardon amirim. Pardon, pardon. Alo.
Hüsnücüğüm.
Ne var Suat ne?
Hüsnü. Bizim komşu aradı demin. Şükriye. Hani şu dedikoducu kadın, seni sevmezsin. Mahallede herkes kocanı tıklıyor dedi. Bir fena oldum böyle. Şükriye ne demek istedi Hüsnü?
Ne? Ne tıkı Suat? Allah canımı alsın yeter ya. Yeter.
Tövbe de Hüsnü.
<laughs> Suat, Allah aşkına bak. Kız buymuş tıklanan video. Anam çok komik. Anam. <laughs> Hüsnü sen ne yaptın öyle?
Nazike. Sen sus oradan Nazike sus.
Kapattı. Kocamın kahramanlığını görüyorsun ama değil mi teyze?